Evet çocuklar, az önce diğer videoyu çektik. Bölme işlemini çıkarma işlemiyle ilişkilendirdik. Nereden nasıl oluyor onun mantığını anladık. Ama şimdi işlem olarak öğreneceğiz. Bölmeyi nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Mantığını anladınız ama işlevi getireceğiz. Problemlerde nasıl göreceğiz? Şimdi neydi? Biz toplama işlemini öğrenmiştik. Toplama işleminde birinci toplanan, ikinci toplanan toplam vardı. Çıkarma işlemi öğrendik. Eksilen çıkan fark vardı. Çarpma öğrendik. Birinci çarpan, ikinci çarpan çarpım vardı. Şimdi de bölme işleminde de tabii ki sayıları yazacağımız yerlerin bir adı var, bir adresi var. Şimdi o adresleri öğreneceğiz. Ama bunların adları biraz birbirine benziyor. Onları karıştırmamanız için size aklınızda kalacak bir resim çizeceğim. Başka bazı kitaplarda da göreceksiniz bunu. Yapmışlar, gördüm. Evet. Şimdi bir karpuz. Karpuzun üstünden şöyle çizgileri geçer değil mi? Hemen bir karpuz çizelim. Bu karpuzumuz. Ne alaka bölme işlemiyle karpuz diyorsunuz belki. Şimdi göreceksiniz. Karpuzu ne keser, ne böler? Bıçak. Evet. Peki karpuz bölününce ne olur? Dilim olur. Kaça böldüysek, kaç parçaya ayırdıysak o kadar dilim olur. Kaç parçaya ayırdıysak o kadar dilim olur. Tamam. Bu karpuzumuzun dilimi kesilmiş hali. Şöyle çekirdeklerimizi de yapalım. Heh. Bölme işleminde, bölme işlemi zaten çıkarmanın kardeşi değil miydi? Bölme işleminde bir de böyle çıkarma var çocuklar. Onu göreceksiniz zaten. Burası da karpuzu yedik, bitti, paylaştık, yedik, bitti. Ne kaldı geriye? Kabuk. Kabuk kalır. Şimdi diyeceksiniz ki bölme işleminde bunların adı karpuz, bıçak, dilim falan değil tabii ki. Bunun adı bölünen. Karpuzu bölmüyor muyuz biz? Evet. Bölünen adı.
Peki karpuzu neyle bölüyoruz? Bıçakla. Bölen ne? Bıçak. Bölen. Peki böldük. Ne çıktı ortaya? Dilimler çıktı. Bölüm. Ve kalan kabuk. Tamam mı çocuklar? Bu resmi aklınızdan çıkarmazsanız bunların da yeri kafanızda güzelce yer eder. Ve çok fazla soru var. İşte bölen şu, bölünen şu, kalan kaç olur, işte ya da bölüm kaç olur diye çok fazla problem çıkacak. Hayatınız boyunca da çıkacak. Yani sadece ikinci sınıf için değil, üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta da çıkacak. Şimdi bu adresleri. Peki şimdi bir sayıyı biz bölme işlemiyle nasıl yaparız? Mesela 6'yı 2'ye bölelim. 6'yı 2'ye bölerken 6 ne? Bölünen. 2 ne? Bölen. Tamam mı? 6'yı 2'ye bölerken çarpım tablosunu şakır şakır biliyorum ben. Hemen gördüm mü yaparım diyorsanız eğer, ne ile 2'yi çarparsam 6 yapar. Ne ile 2'yi çarparsam 6 yapardan bulabilirsiniz. Ama öğretmenim daha o kadar oturmadı, onu hemen bulamıyorum ben, zorlanırım diyorsanız o zaman başka bir yöntem kullanacaksınız. Neymiş bu yöntem? Hani şu bölen vardı ya, 2. Burada bu sayı, bu bölme işleminde 2 ama başka bölme işlemlerinde sayı değişebilir tabii. Bölen kadar ritmik ritmik sayıyorsunuz. İkişer ikişer ritmik sayacağım ben burada. Çünkü bölende 2 var. İkişer ritmik sayacağım. Ne zamana kadar sayacağım? 6'yı bulana kadar. Tamam. Hadi sayalım. İkişer ikişer ritmik sayalım. 2, 4, 6. Dur. Durmam lazım. Çünkü 6'yı buldum. Değil mi? Peki 6'nın içinde kaç tane 2 varmış? 3 tane. O zaman 3. Tamam. Şimdi işlemim bitti mi? Hayır. Bakın burada bir çıkarma işlemi vardı. Bunu da yapacağız. Şimdi ne yaptım ben? Bölme işlemini yaptım geldim. 6'nın içinde kaç tane 2 var? 3 tane dedim. Şimdi geri geleceğim. 3 kere 2 diyeceğim. 3 kere 2 kaç? 6. Bölünenin altına yazacağım. Tamam mı? 3 kere 2 6. Bölmeyi yaptım. Sonra tekrar geri geldim. 3 kere 2 6. Çıkarmayı yaptım. 6'dan 6 çıktı. 0. Tamam mı? Bir tane daha yapalım. 9'u 3'e bölelim.
Peki nereye ritmik sayacağım? Ha, ilk önce şöyle çarpma işlemini yaparım ben diyorsanız 3 ile neyi çarparsam 9 yapar? 3 ile neyi çarparsam 9 yapar? Bunu bulacaksınız. Ha yok, bulamadım öğretmenim. Peki o zaman üçer üçer ritmik sayıyoruz. 9'u bulana kadar. Tamam. Hadi sayalım. 3, 6, 9. Dur. Ne oldu? 9'u buldum. Kaç tane varmış 9'un içinde? 3. O da 3 taneymiş. 3'ü buraya yazdım. Ben şimdi ne yapmış oldum? 9'un içinde 3 kaç defa var? 3 defa var. Bunu bulmuş oldum. Hadi geri gideceğiz. Değil mi? Geri gitmek lazım. Geri gidelim ki bölünenin altına yazalım. 3 kere 3 9. 9'dan 9 çıktı. 0. Tamam mı? Bir de iki basamaklı bir sayı yapalım. 12'yi 4'e bölelim. 12'nin içine 4 kaç defa var? Buraya yazmam lazım. Yani 4 ile neyi çarparsam 12 yapar? Bilmem. Belki biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için ritmik sayalım. Dörder dörder ritmik sayacağız. Her zaman bölen kadar ritmik sayıyoruz, tamam mı? Dörder dörder ritmik sayacağız. Ne zamana kadar? Bölüneni bulana kadar. Tamam mı? 4, 8, 12. Bu da 3 çıktı. Hepsi de 3 çıkıyor. 3 çıkmayan bir şey bulsak bari. Peki. Bunu yaptım. Bir de tersine gitmem lazım. 3 kere 4, 12. Onu da yazdım. 2'den 2 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Burada 2 tane 0 oldu. Az öncekilerde birer tane 0 yazmıştık. Şimdi niye 2 tane 0 oldu? Benim öğrencilerim bunu sordu. Neden 2 tane 0? Şurayı düşünün çocuklar. Şurayı görmeyin. Bu bir çıkarma işlemi. Çıkarma işlemi olduğuna göre iki basamaklının iki basamaklıyı çıkarıyorsak tabii ki 2 tane 0 olacak. 2'den 2 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Normal bildiğimiz çıkarma işlemi. 15'i 3'e bölelim. Kaç kere 3 15 yapıyor? Biliyorsanız hemen buraya yazabilirsiniz. Ama bilmiyorsanız o zaman üçer üçer ritmik sayacağız. Ne zamana kadar? 15'i bulana kadar. 3, 6, 9, 12, 15. Kaç taneymiş? 5 tane. 15'in içinde 3 kaç kere? 5 kere dedik. Şimdi geri geleceğiz. 5 kere 3, 15.
5'ten 5 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Bir tane daha yapalım. Hatta bu seferkini yan yana yapalım. Tamam mı? Yan yana da bölme işlemi var. Yan yana bölme işleminde 18'i 3'e bölelim. Çocuklar yan yana bölme işleminde şu işareti kullanıyoruz. Tamam mı? Bölme işleminin yan yana işlemdeki işareti bu. Bazı yerlerde şöyle de geçiyor ama o biraz daha büyüdüğünüzde geçer herhalde. Şimdi karşılaşmayacaksınız bununla. 18'in içinde 3 kaç defa var? Bize bunu soruyor. Burada bir fark var. Bu yan yana yaptığımız bölme işlemlerinde bu çıkarma işlemi yok. Kalan malan yazılmıyor. Tamam mı? Yan yana yapılan bölme işlemlerinde sadece bölüm yazılıyor. Bölünen, onları da yazalım hatta. Burası bölünen, burası bölen, burası da bölüm. Kalan yazılmıyor burada. Evet, 18'in içinde 3 kaç defa? Şöyle yapabiliriz. 3 ile neyi çarparsam 18 yapar? Buradan bulabiliriz. Ama bilmiyorsak üçer üçer bölen değil mi bu? Üçer üçer ritmik sayacağım. Bölüneni bulana kadar, 18'i bulana kadar. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 18 dedim durdum. Kaç taneymiş 18'in içinde 3? 6 taneymiş. Burada bitti. Tamam. 20'yi 4'e bölelim. Ne yapacağım? 4'er 4'er ritmik sayacağım. 20'yi bulana kadar. 4, 8, 12, 16, 20. 20'nin içinde 4 kaç kere, kaç defa varmış? 5 defa varmış. Tamam. 28'i 7'ye bölelim. Ne yapacağım? 7'şer 7'şer ritmik sayacağım 28'i bulana kadar. 7 ya da 7 ile neyi çarparsam 28'i bulurum biliyorsanız hemen onu yazacaksınız. Bu daha kolay tabii ki ama çarpım tablosu henüz oturmayanlar için ritmik saymayı yapıyorum. 7, 14, 21, 28. 28'in içinde 28 bulduk durduk. 28'in içinde 7 kaç defa varmış? 4 defa varmış. Evet.
Çocuklar bol bol bölme alıştırmaları yapın. Tamam mı? İsterseniz çarpım tablosuyla, isterseniz ritmik saymayla, hangisi kolayınıza geliyorsa. Ama çarpım tablosunu bir an önce ezberleyip kendiniz hemen bulmaya çabalayın lütfen. Ritmik sayma sizi zorlar çünkü. Problem çözeceksiniz. İleride daha karmaşık problemler çözeceksiniz. Onları çözerken geç kalırsınız. Yetiştiremezsiniz. O yüzden çarpım tablosu çok önemli matematik için. Bir an önce onu oturtun. Bunları ritmik saymayla değil de çarpım tablosuyla yapmaya çalışın. Tamam mı? Şimdi anlamanız için ben böyle gösterdim. Yapamayanlar böyle yapabilir diye gösterdim. Ama lütfen çarpım tablosunu mutlaka ezberleyin. Görüşmek üzere.